Hop bir anda başlattım Bazik.
Selamlar.
Selam dostlar.
<laughs>
Ee, bir anda. Gel şimdi invade invade.
Bir anda. Ha, doğru, biz ikimiz varken invade mantıklı bu arada.
Ama ikimiz gidiyoruz tek bak. Öyle,
Kardeşim dört tane yeterli.
öyle bir sıkıntı var ama gel hadi.
Ben pembeyim zaten, problem yok. Bak kostümün rengine.
Üf, erkek adam rengi olmuş da.
Zaten.
Bende de hafif var bak. Gördün.
Seninki hafif mor. Bana söyleseydin moru alırdım bu arada.
Ben bunu beyaz diye girdim bu arada.
Beyaz da vardı bende.
Vallahi bilmiyorum.
Bekle bekle, şu ampute gelir belki.
Hayır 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 Bağcık. Burası bizim himaye. Bağcık vur. Bağcık. Tamam öldü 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 öldü.
Attım ka öldü öldü.
Gel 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 gel.
Let's go. Devam.
Bir şey geldi.
Aa, Swain.
Tamam tamam.
Base'leyelim ya kanka.
Aldık her şeyi. Ben yardıma gidiyorum, sen base'e gel.
Okey. İlk item ne alayım buna?
Ya da
Üçlü kuvvet mi alayım?
üçlü kuvvet al. Kritik bir şeyler al.
Aa, kritik değil, statik alacağım.
Bak şimdi bir tane vurup gideceğim.
Oğlum Master oynuyor zaten. Kafi.
Zaten.
Tertemiz abi. Ama Sylas'ın ben bir tek tutuştur attım ya.
Sadece sıçra da attı.
Attı mı Sylas?
Hı hı.
Ben Trundle Jungle zannetmiştim lan.
Trundle top mıymış?
Ha, bizim Zed de top.
İlginç ilginç. Bu maçta hiç normal bir şey yok.
Harbiden. Bir Master normal yani. O kadar. Fizz de iyi.
Kalkanımı eritemiyorlar oğlum. Biz aldık bunları.
Şurada. Bir
Haşmetimizden şey yapıyor. Saygı duyuyor. Tamam onu kaçırdı.
Ace yok.
Onu kaçırdı, bitti kanka o.
Kralım yok ya.
Ben ona attım bitkinliği.
Ben bir daha durdum.
Vur kanka. Kaç sen. Kaç kaç. Ben onu hareket ettirmiyorum.
Ölmem ki. <coughs> Ha, kestik kestik.
Lan önüm, önümden çıkma.
Ne konuşuyorsun oğlum?
Kanka kaç.
Psikopat mı görmek istiyorsun?
Tamam, gelmedi işte, gel.
Koş koş kaç, kovuyorum.
Hop hop hoş. Sylas bize tilt bu arada, biliyor musun?
Çapımı, çapımı bir daha indirdim, beynine gidiyorum ben. Öyle öyle kanka.
Kanka. <laughs>
Hop şurada base'i koydum.
Hak ettik ama.
Şakale'ye gidelim. Şakale'ye gidelim. Şakale altı oldu. Ve Şakale'nin çok minyonu var. Ah!
Ne?
Bazik, Bazik. Çok iyi.
Ya Aslı.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bağcık gör bunu.
Tolgacık yetişiyorum.
Bazik.
Yetiştim.
Vur Bazik vur.
Öldü.
Üf.
<laughs>
Sen birazdan gidecekmişsin gibi geliyor bana Bağcık.
Hiçbir şey olmaz. Tolgacık kurtar beni.
Kurtar da kurtarayım. O kanka adamın
Ya.
Hiçbir şey olmaz.
tutuşturu çok vurdu lan sana.
Kanka niye bekliyorsun önüme geçse? <laughs>
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Gel Bağcık. Kanka sende bir tık hasar yok gibi, niye öyle?
Efe'yi çıkartmamız lazım.
Hazır mısın?
Paran olsa seninle yapacağın bir şey paran olmadığı için sana bir nefret objesine dönüşüyor.
Kanka baksana çara ya.
Ee,
Suyunun cana bak, iki bin K, iki K.
<laughs> iki bin K.
iki bin K.
Adamın üstüne bitkinlik var, sana o kadar vuruyor.
Alo Cabbar. Cabbar alo.
Nerede oğlum bu?
Alonu sikeyim, alonu sikeyim. Lan sizin göndereceğiniz
Sal sal vurayım.
Hah.
kamyoneti.
Tamam. Yine geldi gönlümün efendileri. <laughs>
Bu çocuk fight'ı çok güzel başlattı. Galiba kazandık. Aynen öyle.
Lan. Bırak lan bağcıkı. Lan. Lan. Tamam. Kolaydı.
Kolaydı harbiden.
Yine arada ben kaynadım.
Hı, harbiden ha. Master'a bak, toplayacak ulti açıp orayı.
Acaba şimdi hangisini tutsam mutlak zafer bizim olur?
Kanka M F.
Emin miyiz?
Hı hı.
Al mutlak zaferi, ben M F'i tutacağım. İyi devreye girmek üzere.
Kanka Swain patlarsa gökten, kökten yeriz.
Hallettik hallettik, hiç sıkıntı yok. Ya. Bazik gel ortaya vur.
Geliyorum.
Kolaydı. Hiç zorlanmadık. Değil mi?
Kolaydı.
Aynen öyle.
<clears throat>